Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail Ceylan, yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün yine sizden gelen cezaları yapacağız. Çok güzel cezalar var gerçekten, bu sefer büyük cezalar var. Bakalım ne yapacağız, Allah yardımcımız olsun. Arkadaşlar abone olun bana. Yani abone olmuyorsunuz, o yüzden abone olun. Ee, bin aboneye ulaştıktan sonra artık canlı yayın açabileceğim. Beraber canlı yayın yaparız. Ee, YouTube'da ve beraber oynarız. Ne bileyim, güzel şeyler yaparız. Hatta video da çekeriz beraber. Güzel şeyler yaparız birlikte. O yüzden videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen ilk cezamızla başlayalım. Uzatmadan ben cezaya geçmek istiyorum ve siz de cezalarınızı yorum kısmına yazınız. Ee, sizin cezalarınızı da yapacağım. Yani güzel cezalar söyleyin ama yani yüksek cezalar vermeyin. Sonuçta ben de hani günah, bir şey kazanmıyorum. Söyleyin bu, bu çocuk da bir de fakir, yani günah değil. Ona göre siz de şey yapın. Arkadaşlar yeni sezon görüyorsunuz. İlk cezamızla ben başlamak istiyorum. Daha bakmadım, yeni sezon e, var da burada. Bilmiyorum, ilk cezamızla başlamak istiyorum. Ee, Mert Berk Zorlu yazmış ki İsmail Ceylan yapar. İsmail abi artık dediğimi lütfen uygula. Görev sekiz bit ile tek hesaplaşmada birinci ol. Olmazsan kendini tokatla demiş. Oo, tokatla, nasıl kıyıyorsun bana? Nasıl kıyıyorsun diyorsun İsmail abi kendini tokatla ya. Ama olsun, yapacağım. Sizi seven kalbimin tut. Ne diyeyim, yaparım. sekiz bitteyiz zaten arkadaşlar. sekiz bitteyiz, tek hesaplaşmada oynayacağız arkadaşlar. Ee, inşallah güzel şeyler olacak, bakalım. Bismillah başlıyoruz. sekiz bit ile tek hesaplaşmada birinci olmaya çalışacağız. İnşallah Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Bana dua edin, söyleyin bu çocuk kazansın, kendini tokatlamasın. Niye kendimi tokatlayacağım ya? Niye niye abi? Hmm, bunu aldık. Bir oldu. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ve kanalıma abone olun ve abone değilseniz abone olun. Ne diyorum ben? Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de arkadaşlar cezalarınızı yorum kısmına yazınız. Sizin cezalarınızı da yapacağım burada arkadaşlar. Yani sonuçta ne bileyim ben cezalarınızı da yapmak isterim. Ee, şey yapın ona göre arkadaşlar, gözümü yapın ne olur. İnşallah burada kimse saklanmaz. Çünkü ben ee, bunları da almak isterim. Şimdi ben bu adamı buradan öldüreyim. Buraya gelseydi var ya, ben adamı öldürecektim ama maalesef gelmedi. Bunları da aldıktan sonra artık kimse saklanmazsa birinci burada olacağız. İnşallah. Bakalım. Oo, oo.
Nerede bu, nerede? Nereye gitti bu? Gel gel burada Ponçi. Ula hesaplaşmadayız. Can. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Haydi burada burada adam burada burada. Haydi gel. Ha, hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Oo. Öldüremedim, öldüremedim, öldüremedim arkadaşlar, öldüremedim, öldüremedim, öldüremedim. Hadi be. İlk cezamızı yaptık. Çok iyi. Çok güzel birinci olduk burada be. Çok güzel. Süper. İlk cezamızı yaptık. Kurtulduk bu cezadan arkadaşlar. Gerçekten ee, çok sevindim buna. Ee, bir kişi öldürmezse İsmail Ceylan yapar. Colt ile tek hesaplaşmada bir kişi öldürmezsen sekiz mega kutu aç demiş. Uf, sekiz mega kutu. İkinci cezamıza bakalım. Bakalım. Colt'la. Colt'la gireceğiz arkadaşlar. Colt'la birinci olmaya, yani bir kişiyi öldürmeye çalışacağım. Bir kişiyi öldürürsem açmayacağım. O yüzden bir kişiyi öldürmek zorundayım arkadaşlar. Yani bakalım inşallah bir kişi öldürürüm, bir kişi öldürmezsem sekiz mega kutu ne arkadaşlar? sekiz mega kutuya Allah için bana da acıyın söyleyin, bu çocuk günah yani, söyleyin, şey yapmayın ha. Niye o kadar yüksek cezalar söylüyorsunuz? Gözümü öpün ne olur arkadaşlar. Yani lütfen, ben de günahım sonuçta yani ya. Bu ne yani? Bu ne yüksek cezalar söylüyorsunuz? Yani bana acımıyor musunuz arkadaşlar? Bana acımıyor musunuz ya siz? Haydi ben bu koltuğu öldürseydim var ya. Uf. Haydi şunların birini öldürseydim arkadaşlar birinci olurduk. Haydi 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 haydi. Haydi bir kişi öldürmeye çalışacağız. Bir kişi öldürdüm. İkincisine geçiyorum. İki kişi öldürmeye çalışacağım. Bu adam buradan çıkamaz. Bu adam burada çıkamayacak. Ben ooo kaçtı. Çok güzel taktik. Çok güzel. Gözlerinden öpüyorum. Çok güzel bir şey yaptın. Gel beni öldür. Gel, zaten görevi ben yapmışım. Gel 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 gel. Buraya gel buraya gel buraya. Haydi gel. Haydi gel. Haydi gel. Haydi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Haydi biz. Öldürdü beni. Maalesef. Kazanamadık. Bunu da alamadım. İkinci cezamızı da yaptık arkadaşlar. Bir kişiyi öldürdüm sonuçta ben. Yani cezamı yaptım ben. Çok güzel. Ama bu güncelleme arkadaşlar bence çok güzel bir şey olmuş ya, değil mi? Sizce de öyle olmamış mı? Vallahi ben çok beğendim ya. Güzel olmuş. Bir dükkanımıza bakalım arkadaşlar. Tam iki yüz on bir taşımız var. Ee, uf, yüz on dokuz.
Bunu alalım mı arkadaşlar sizce? üç tane ben almak istiyorum arkadaşlar bunu. Hemen şunu alalım. yüz on dokuz elmasla bunu alacağım. İnşallah bana bir şey çıkar. Bari karakter verin ki e, değsin ya. Lütfen gözümü öpün ne olur ya. Bari ben güzel karakter verin ya. Gözümü öpün. Hadi, hadi, hadi abi bu da çıkmalı ya. Abi bir güzel bir karakter hadi be. Ya bunda çıksaydı ya. Ya yemin ediyorum şansım yok yok arkadaşlar, şans yok bende ha. Gördünüz mü? Hiçbir şey çıkmadı. Bak bu da altmış dokuz T L. Oo, bu da çok güzel değil mi? Vallahi ben beğendim, güzeldi bu da ya. Bunu alsam mı acaba? Bunu da alacağım. Bunu da alayım. seksen taşın e, tam zaten o da o da seksen liraya, otuz dört liraya geliyor değil mi arkadaşlar? Burada bakalım. otuz, tamam on iki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz ve cezalarını cezalarınızı yorum kısmınıza, ne diyorum ben ya? Cezalarınızı yorum kısmına yazınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Ve videoya like atmayı unutmayın. Cezalarınızı yazınız. Cezalarınızı da yapacağım. Ve şimdi ben bunu e, şunu da alacağım. Kendinize iyi bakın. Çok güzeldi. E, yani cezalarınızı yazınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Öpüyorum sizleri çok çok çok. Bay bay.